Merhaba, ben Berat. sekiz yıl ilköğretim, dört yıl orta öğretim ve son iki yıldır da Y K S'yi sileyliyorum. Bu kanalda size deneyimlerimi paylaşacağım. Hepinize tekrardan merhaba. Bugün yine bir T Y T matematik soru çözeceğiz. Ee, bu soru benim gördüğüm en zor sorulardan. Yirmi yirmi beş dakika falan e, ayaküstü düşünüp, kuzenim sormuştu bana bunu, ayaküstü e, sormuştu. O yüzden ayaküstü diyorum. Ayaküstü düşünüp bulamamıştım. Ee, sonradan çözdüğünde hem mantıklı gelmişti hem böyle sorum olur e, demiştim ama sonuç olarak bunun bir cevabı var ve e, gayet de kabul edilebilir bir şekilde hani çözümü var bu sorunun. Şimdi gelin e, isterseniz ilk önce siz bir soruya bakın kendiniz. Daha sonra e, gelip çözmeyi deneyelim. Şimdi soruda ne diyor? Önce bir soru okuyalım. Bu arada soruyu ben aklımdan yazdım. O yüzden e, soru tam olarak bu değil ama soru için bilmeniz gerekenler yeterli. Bir nüfus sayım memuru nüfus sayım gününde ev ev gezerken Ayşe Hanım'ın evine gelir ve şu aralarında şu diyalog geçer. Merhaba Ayşe Hanım, ben nüfus sayım memuruyum. Hanenizde yaşayan kişilerin sayı ve yaş bilgisine ihtiyacım var. Üç kısım var ancak size ta- sizin tahmin etmenizi isteyeceğim der ve ekler yaşlarını. Ee, kızlarımın yaşları çarpımı otuz altı. Bu bilgiler yeterli değil. Bana biraz daha bilgi verir misiniz dedikten sonra e, memur Ayşe Hanım da der ki kızlarımın yaşları toplamı karşı binanın cam sayısına eşit. Daha sonra nüfus memuru da der ki maalesef bu da yeterli değil. Son bir bilgi verir misiniz? Bunun üzerine Ayşe Hanım en büyük kızım köpekleri çok sever der ve bunları duyan memur yaş bilgilerini kaydettikten sonra binadan ayrılır. Buna göre kızların en büyüğü kaç yaşındadır? Şimdi bu soru şöyle çözülüyor. Şimdi tek bilgi elimizdeki doğru düzgün diyor ki yaşları çarpımı otuz altı. Şimdi yaşları çarpımı otuz altı olan e, ne olabilir? üç tane sayı. Bunları yazacağız. Yani soruyu bu şekilde çözüyoruz. bir, bir, otuz altı, bir, iki, on sekiz, bir, üç, on iki, bir, dört, dokuz. Sonra e, iki, iki, dokuz var. iki, üç, altı var. E, iki, dört, altı toplam toplam sekiz tane olacak. üç, üç, dört var. Ne eksik yazdım? Ee, bir, altı, altı. Aynen. De bir, altı, altı var. Şimdi bunların hepsinin çarpımı otuz altı değil mi? Dolayısıyla bizim cevabımız e, neydi soru zaten? Kızların en büyüğü kaç yaşındadır? Bunlardan biri otuz altı, on sekiz, on iki, dokuz, altı, dokuz, altı, dört. Bunlardan biri olacak. Şimdi bizim için önemli olan şey şu. Kızlarımın yaşları toplamı karşı binanın cam sayısına eşit sorusunun üzerine maalesef bu bilgi yeterli değil. Yani şimdi bu soruda e, Memur bey karşıdaki binanın cam sayısını görüyor. Dolayısıyla cam sayısını gördükten sonra yine ulaşamıyor. Dolayısıyla e, şimdi buradaki sayıların toplamına bakacağız. Burada otuz sekiz eder. bir, bir, otuz altı. Burada yirmi bir. Burada on altı. Burada on dört. Burada on üç. Burada da on üç. Burada e, on bir. Burada da on eder. Şimdi burada olayı patlatan şey işte buradaki on üçler. Şimdi nüfus memuru bakıyor, on üç tane cam var. Daha sonrasında diyor ki maalesef bu da yeterli değil. Yeterli olmadığına göre eğer otuz sekiz olsaydı cam sayısı yeterli olur, başka bir soru ihtiyacı kalmazdı. yirmi bir olsaydı kalmazdı. on altı, on dört, on bir ve onda başka bir soru sorma ihtiyacı kalmazdı. Dolayısıyla bu soru burada biterdi. Ancak nüfus sayım memuru diyor ki bu bilgi yeterli değil. Bunun üzerine kadın da diyor ki en büyük kızım. Buradaki en de buradaki cümlenin bitiricisi. Eğer bir altı altı olursa en büyük kız olmaz. O yüzden iki iki dokuzda en büyük kızımız var. Cevap da dokuz olacaktır. İşte bu da böyle bir soru. Çıkar mı? Çıkmaz. Ama e, bu da sonuç olarak T Y T kitabından alınmış bir soru diyebiliyorum. Bunun bir de yetmiş ikili versiyonu var. E, o şekilde. Onu da videonun sonuna koyarım. Kendiniz çözmeyi deneyebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.